Rukiye'ye söyleyelim de akşama şöyle güzel bir mercimek çorbası yapsın.
Olur mu Dilruba Hanım? Mis gibi tarhana çorbası dururken. Hem çocuklar çok sevmez mercimek çorbasını.
Aa, niye sevilmezmiş? Faydalı efendim. Sevmeseler de yiyecekler. Bol limon sıkarız hem. Kış günü vitamin.
Sözde evde bir kahya var ama hala kapıya ben bakıyorum. Aa, siz de kimsiniz?
Biz Rukiye ile Orhan'a bakmıştık. Yanlış gelmedik inşallah.
Yok, yanlış değil de nesi oluyorsunuz siz Orhan'ın?
Biz Afyon'dan geliyoruz annem. Orhan abi emmimin oğlu olur. Bir görelim dediydik.
He?
Tamam tamam. Ama onlar burada değil şu anda.
Hayırdır hanımım?
Rukiye'lere misafir gelmişler. Remzi Efendi, al bunları Orhan'la Rukiye'nin yanına götür.
Ama Dilruba Hanım'ın ilaçlarını verecektim.
Sen ver onları bana.
Geçin. Geçin bakalım. Allah'ım ya.
Buyurun ilaçlarınız.
Ay ay.
Amma da izansızsın Sacide.
Ya ne diyeyim Erdal? Düşüverdi elimden. Ay.
Rukiye. Bunlar size gelmiş. Hadi gözünüz aydın bakalım.
Ay! Amma da özlemişim seni kız Rukiye.
Gelin bir Allah'ın selamı yok mu? Nasılsın bakayım?
Ay kusura bakmayın. Şaşkınlık oldu birden. Hoş geldiniz Erdal abi. Yani öyle birden karşımda görünce... Hayırdır? Kötü bir şey yok değil mi?
Ziyaretin kötüsü mü olur gelin? Özledik geldik, fena mı ettik?
Yok canım estağfurullah. Remzi abi ben misafirleri eve götüreyim. Sen de bulaşıklara devam ediver artık. Orhan gördü mü sizi?
Yok, daha görmedik onu.
Hiç söylemedi bana geleceğinizi.
Ne geleni bitiyor, ne gideni. Şu hale bak Allah'ım yarabbim.
Vallahi ev küçük diyor Rukiye ama deniz görüyor.
Ya öyle.
Rukiye neredesin sen?
Oo Orhan.
Erdal abi, Sacide yenge nereden çıktınız siz?
Allah Allah, bak Sacide, Orhan da çok şaşırdı. Buranın adeti herhalde. Önce bir hoş geldin demek yok.
Ya kusura bakmayın Erdal abi, hoş geldiniz. Yenge hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de seni beklerken Rukiye ile laflıyorduk.
Abi buyurun oturun, rahatsız olmayın.
Nasılsın Orhan? Sağlığın sıhhatin yerinde mi?
Çok şükür Erdal abi.
Maşallah maşallah.
İstediklerimi aldın mı Orhan?
Bir şey mi istemiştin Rukiye, hatırlamıyorum.
Aman Orhan.
Nasılsın anlat emmoğlu. Nasıl alışabildin mi İstanbul'a?
Nasıl olsun Erdal abi? Çalışıp duruyoruz Allah'a şükür. Asıl bizim oralar nasıl? Amcamlar, yengemler iyiler mi?
Bizim oralar nasıl olsun? Aynı tas aynı hamam. Babamlar da Allah'a şükür iyiler. Bir yaramazlık yok yani çok şükür.
İyi çok şükür.
Orhan, bir baksana buraya.
Ya ben bir bakayım Erdal abi, ne vardıysa unuttum herhalde.
Orhan. Niye deminden beri gelmiyorsun? O kadar kaş göz işareti yaptım, anlamıyor musun?
Vallahi anlamadım Rukiye. Anlasam gelmez miyim hiç? Ne oldu?
Bu ne demek oluyor Orhan? Madem eve misafir çağırıyorsun hem de yatıya, neden bana haber vermiyorsun?
Vallahi ben çağırmadım Rukiye. Haberim bile yok geleceklerinden.
Allah Allah. Nereden çıktı o zaman bu ziyaret böyle? Onca zaman ne aradılar ne sordular. Gümüş doğunca hayırlı olsun diye bile aramadılar. Şimdi ne bu böyle can ciğer kuzu sarması?
Vallahi ben de bilmiyorum ki Rukiye. En son ne zaman görüştüğümüzü bile hatırlamıyorum. Şimdi böyle çat kapı gelmelerini ben de anlayamadım.
Dur bakalım Orhan. Yakında kokusu çıkar, biz de anlarız neler olduğunu.
Yattılar mı Rukiye?
Yattılar. Kaç gün kalacaklarmış Orhan? Bir şey söyledi mi Erdal sana?
Yo söylemedi.
Ne bileyim. Konuşuyordunuz da belki bahsetmiştir. Ya da sen sormuşsundur dedim.
Vallahi sormadım. Sacide ile de sen konuşuyordun. O bir şey için tatlı mı?
Bana bir sürü soru sordu. Yok ne kadar para veriyorlar, yok ev aldınız mı, yazlığınız var mı? Sanki yalı bizim.
Ya Emoğlu da bana böyle şeyler sordu. Hatta borç falan istedi. Yok nerede? Olsa canım feda dedim. Ama böyle imalı falan konuştu, canım sıkıldı ha. Para vardı vermiyormuşum gibi sanki.
Ya. Sacide de bana aynı şeyleri deyip durdu. Ay Orhan, bunlar bizim zengin olduğumuzu sanıyor.
İyi de nasıl?
Sayısaldan çıkan para tabii Orhan. Bak gözü kör olsun. Zenginiz sanıp bize yanaşıyorlar, görüyor musun? Paranın kokusunu duyup geldiler demek.
İyi de nereden duydular kokusunu Rukiye?
Babam ağzından kaçırmış olabilir.
Doğru söylüyorsun Rukiye.
Boşuna geldiler ama. Paranın kokusu var, kendisi yok. Orhan ya.
Bir şey mi oldu Rukiye?
Ha şimdi vallahi çığlık atacağım ha.
Sakin ol ya, ne oldu?
Bir tarafta Remzi sürekli emirler verip duruyor. Bir tarafta Sacide ile Erdal sürekli para var mı diye ağız yokluyor. Ay ne zaman bitecek bu misafirlik ya?
Tamam hayatım, haklısın. Ben bir yolunu bulup yani uygun bir dille sorarım.
Ya hala sorarım diyorsun Orhan ya.
Ne yapayım Rukiye, gidin mi diyeyim?
Bilmiyorum Orhan. Yani öyle de denmez tabii.
Ama bir şeyler yap ne olur. En azından bizde para falan yok diyelim. Biz o parayı kaptırdık diyelim. Heh?
Ya Rukiye demezler mi o zaman bizim derdimiz para değil ki diye. Onu da nereden çıkardınız diye.
Of, haklısın. Ama bunun başka bir yolunu bulalım yoksa ben kafayı yiyeceğim, haberin olsun.
Of.